Efendim, çayın lezzetinden konuşabilirsem nerede miyiz? İstanbul Bağcılar'da Doğu Grubu merkezindeyiz. Birazdan da Genel Müdür Sayın Serkan Keleşoğlu bize bilgiler verecek. Efendim, Doğu Gruba geçmeden önce genç ve başarılı Serkan Keleşoğlu'nu biraz tanıyalım lütfen.
Tabii. Öncelikle e, hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunu baştan söylemek gerekirse. İsmim Serkan Keleşoğlu. E, bin dokuz yüz doksan Rize doğumluyum. Yeşilçay'ın e, yetiştiği yerdenim.
Ne güzel.
E, yaklaşık on üç yıldır Doğu Grup firmasında e, çalışmaktayım. E, iki bin on altı Eylül ayından bu tarafa da e, distribütör genel müdür olarak çalışmaktayım.
Evet. Uzun yıllardır bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
E, evet, evet, evet.
Ee, Doğu Grup'tan bahsedecek olursak ne zaman kuruldu, neler yapıyor?
Tabii yaklaşık Doğu Grup on altı yıllık bir maziye sahip. E, iki bin beş yılında kuruldu. E, üç kardeş tarafından kuruldu. E, Ahmet e, Emin Kandemir, Yönetim Kurulu Başkanımız, Kadir Kandemir ve Muhsin Kandemir. üç Rizeli kardeş tarafından kurulmuş bir şirket.
Hı hı.
E, biz Doğu Grup olarak e, ana işimiz e, Doğuş Çay'ın e, cips ve çay bayiliği. Biz e, Türkiye'de yaklaşık üç yüz personelle, üç yüz araçla e, Doğuş Çay'ın çatısı altında e, hizmet vermekteyiz. Satış ve pazarlama şirketiyiz. E, İstanbul, Avrupa yakası, Anadolu yakası, Ankara, e, Trakya bölgesi tamamı, e, Antalya, Isparta gibi metropollerde hizmet vermekteyiz.
Aslında e, kısa sürede de uzun yol kat etti Doğu Grup, değil mi?
Evet, evet.
İnsanlar tarafından sevildi.
Kesinlikle.
E, farkınızı anlatır mısınız? E, bunu neye bağlıyorsunuz?
Vallahi en başında aslında samimiyetle çalışmak. Her şeyin başı çalışmaktan geçiyor. Eğer e, dinamiklik oradan geliyor. Biz e, Bizim e, olayımız e, müşterilerimize e, düzenli hizmet, kaliteli hizmet ve doğru ürünü sergilemek oldu. Bizim <clears throat> kısaca şöyle sistemimizden bahsetmek gerekirse, biz yaklaşık üç yüz araçlık bir yapıya sahibiz ve günlük beş bin noktaya hizmet vermekteyiz. Bu e, kanalları ayırmak gerekirse geleneksel kanal ve modern kanal şeklinde iki gruba ayırabiliriz. Geleneksel kanalı biraz açayım isterseniz. E, geleneksel kanalın altında bakkal, büfe, tekel bayi, okul kantinleri, benzin istasyonları gibi noktalar bulunmaktadır. Modern kanalda ise orta ölçekli marketler, büyük zincirler ve büyük zincirli marketler bulunmaktadır. Biz buralara işimizin yüzde sekseni sıcak satış kültürlü hizmet vermek. Sıcak satıştan kastımı biraz detaylandırmam gerekirse, sıcak satışımız tam olarak şöyle. Biz günlük beş bin noktaya hizmet veriyoruz bu ekiple. Ve tüm mahalleleri rut optimizasyonu yaparaktan bölmüş bulunmaktayız. Ve tabii bunun altında ciddi bir teknolojiye bütçe ayırdık. Çünkü bu kadar ekibi e, kontrol etmek gerekiyordu. Çünkü biz her temsilcimizin e, noktaya e, gidişini G P S sistemiyle, koordinat sistemiyle takip edebiliyoruz. Ve hatta yani geçen zaman bize şöyle bir anımla anlatabilirim size isterseniz bu konuyla ilgili. Yani düzenli ziyaret, e, kaliteli hizmet.
Seviniriz.
Bizim rutlarımız var. Mesela günlük bir temsilcimiz yirmi noktaya hizmet vermekte, ziyaret etmekte. E, ve saati bile bellidir. Örnek veriyorum, Ahmet Bakkal'a biz saat on üçte gideceğiz, orada olacağız. Hatta şöyle bir anım var. E, Ahmet Bakkal işte ailesiyle bakkalda yemek yerken bir tabak daha fazla koy, doğuştan e, Selim gelecek bugün demesi beni çok böyle hoşuma gitmişti bizim. Yani çok duygulandırmıştı bizi.
Harika.
Yani bizi kendi ailesi gibi görmesi, bizim de müşterilerimizi kendi ailemiz gibi görmek bizi gerçekten çok mutlu, mutlu etmişti beni. Yani o kadar düzenli ziyaret, aslında işin özü düzenli ziyaret, kaliteli hizmet.
E, tabii başta siz olmak üzere e, genç, dinamik bir ekip var ve e, dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz. E, profesyonel de bir eğitim veriyorsunuz burada. E, gelen arkadaşlarınıza mutlaka herkes bu disiplin içerisinde çalışıyor. Kutluyoruz. Müşterilerimiz de zaten e, sizlerden çok memnun.
Teşekkürler.
Hızla da büyüyorsunuz. E, tabii ürünlere de geçmek istiyoruz.
Tabii.
E, ürün yelpazeniz geniş, her gün de genişliyor. Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Bizim ürün yelpazemiz e, Doğuş Çay'ın ürünleri. E, bu detaylandırmam gerekirse dökme çay, bardak poşet, demlik poşet ve bitki meyve fonksiyonel çaylar. Bitki meyve yaklaşık yirmi beş kalem, yirmi beş S K U'ya sahibiz. Bunun içinde limonlu, aromalı, işte maydanoz limonlu gibi çoğaltabiliriz. Öte yandan cips kategorisinde yaklaşık bir sekiz yıldır cips kategorisiyle haşır neşiriz. Biz e, Doğuş Çay olarak e, Kraft dediğimiz Amerikan şirketinden Patos cipsi komple tüm hakkıyla satın aldık.
Hı hı.
Ve bünyemize kattık. Ve bunun içinde Patos, Cipso, Cips Master gibi yeni ürünler de ekledik. Ve dediğim gibi bakkallarla, müşterilerle aramızı çok iyi hale getirdik. Yani kendimizi sevdirdik, markayı sevdirdik. Daha öncesinde markaya ait kafalarında düşünceler vardı, negatif düşünceler. Onların hepsini bu zamanla aşmış olduk, yıktık ve Allah'a şükür bugünlere kadar geldik ve yolumuza tam gaz devam ediyoruz.
Yıktınız.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bu iş birazcık prematüre bebek gibi. Bu işin bir tık yani bir, bir gün bile hani takip etmezsen e, düzen bozulabilecek bir iş. Çünkü dediğim gibi prematüre bebek gibi her gün tüm ekibimizle dinamik şekilde sahadayız, aktifiz, çalışkanız.
Aslında amatör ruhla profesyonel bir hizmet veriyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Kesinlikle.
Çünkü e, ağınız oldukça geniş.
Evet. Kesinlikle.
Türkiye genelinde her yere gidiyor bu ürünler.
Biz bizim gittiğimiz yerler e, ağırlıkla tabii bakkal, tekel olduğu için yani Türkiye'de duygusal insanlarız.
E,
Biz amatör şapkamızı hiçbir zaman çıkartmıyoruz. Ama profesyonel kimliğimizle de devam ediyoruz yolumuza.
evet. E, tabii pandemiden de biraz bahsetmek istiyorum. Yani sizi nasıl etkiledi, sektörünüzde neler oldu?
Açıkçası pandemi döneminde e, şimdi e, insanlar evde kaldıkları için haliyle tüketim arttı. Bu çay tarafına olumlu yönde yansıdı bizim için. Çünkü insanlar e, genelde kafelere gidiyordu, e, restoranlara gidiyordu. Artık gidemez oldular. Kendi evlerinde kendi çaylarını demler oldular. Haliyle çay satışımız pandemi döneminin ilk zamanlarıyla beraber ciddi anlamda arttı. E, Cips'te de ufak bir tabii düşüş oldu. Çünkü genelde çocuklar dışarı çıkamadığı için, yasak olduğu için, bizim de kitlemiz çocuk olduğu için Cips'te bir tık etkilendik diyebiliriz.
Sezonu var mı peki? Yani bu gıdanın tüketiminin?
Çayın sezonu yok zaten. Çayla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Cipsle ilgili e, kış ayları biraz normale göre zayıf geçiyor. Ama bu da aslında Ocak ve Şubat ayları diyebilirim. Ocak ve Şubat'tan sonra Mart ve sonrası bizim cipste herhangi bir sıkıntımız yok. Sezonsal efekt sadece Ocak ve Şubat'ta bizi biraz etkiler. O da havanın soğuk olması, yine insanların dışarı çıkmaması ve çocukların daha çok dışarı çıkmaması diyebiliriz.
Evet. Üretim kalitesi de tabii ki e, sevilmesine etken değil mi bu ürünlerin?
Kesinlikle. Hatta ben size şöyle bir örnek vereyim. Üretim kalitesi açısından e, bizim Doğuş Çay tüketici hattımız, inanır mısınız, son iki yıldır çalmıyor. Çünkü bizim patronlarımız gerçekten kaliteye kesin en taviz vermedikleri yer orası diyebilirim.
Hassaslar.
Çünkü bizim e, her bardakta aynı kaliteyi yakalamamız lazım. Zaten e, gerek sosyal medya yorumları, gerek bizim duyduğumuz yorumlar bunu kanıtlıyor. kanıtlıyor.
Kutluyoruz efendim sizi ve ekibinizi.
Çok teşekkürler.
Ee, tabii bundan sonraki e, yıllarda da hedefleriniz, planlamalarınız vardır. Bunlardan da kısaca bahsederseniz.
Tabii ki. E, bundan sonraki süreçte mevcut işimizi en kaliteli hale getireceğiz. Zaten o birinci önceliğimiz. İlave olarak e, gitmediğimiz, işte Türkiye'de gitmediğimiz yerlerde yeni lokasyonlar kuracağız. Yine aynı şekilde hizmetimiz devam edeceğiz. E, işin özü aslında mevcut işi büyütmek ve yaygın dağılım sağlamak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim her geçen gün gelişen ve büyüyen dağıtım ağıyla Doğu Grup'taydık sizler için. Görüşmek üzere.